Bakın beslenme konusu ve beslenmede bir anlamdaki seçicilik ve farklılık konusu damar sertliğinde ne kadar önemli, örnek vereceğim. Amerika'da kalp krizi ve damar sertliği görüşme, görülme riski Japonya'dan, uzak doğudan e, tam altı kat fazla. Şimdi e, genetik farklılıklar tabii ırklar arasında vardır ama buradaki bu kadar uçurumu oluşturan şey e, beslenme protokolleri, beslenme alışkanlıkları.
Burada temel faktör ne? Hmm.
Şimdi siz bir tarafta damar sertliğine sebep olabilecek, bunu kolaylaştıracak beslenme tarzınız var. Fast food, fast food kültürü, batıdan işte aldığımız fast food kültürü ve damar sertliğini azaltıcı etmenlerden uzak, tıkayacak her şeyi yapıyorsunuz.
Evet.
E, sonuç ortada, altı kat fazla. Şimdi uzak doğunun bir avantajı şu. Bir, e, beslenme alışkanlıkları çok farklı. Yani balığı çok fazla tüketiyorlar. İşte çok yağlı gıdaları çok az tüketiyorlar. Tıbbi bitkileri de bizden çok daha fazla tüketiyorlar.
Evet hocam. Tıbbi bitkileri özellikle kullanıyorlar.
Özellikle zencefil gibi, zerdeçal gibi, ginseng gibi e, bitkileri hem gıda olarak tüketiyorlar, hem e, fitoterapiyi bizden maalesef, yani Anadolu aslında bu konuda çok tarihi birikim var ama bugün itibariyle söylüyorum, bizden çok daha fazla kullanıyorlar.
Evet hocam.